Üniversite sınavında çıkmış bir soruydu. Bu da öyle. Şimdi bilen için ama tabii konuya hakim olmak gerekiyor. Siz de öğreniyorsunuz. Şimdi bakıyorum. İlk burada bir sistem var ve asal eksen. Buna dikkat. Bir ışın geliyor paralel. Paralel gelen bakın ne yapıyor? Topluyor. Bir yere doğru yönlendiriyor. O, bir odağa doğru gönderiyor. E ne oluyor? Ne demiştik? İnce kenarlı mercek, yani yakınsak mercek. Şurada kesinlikle ne var? Bir küçük çizeyim hemen. İnce kenarlı mercek. Buna yakınsak mercek de diyorduk. Geldim ikinciye. Geldi. Dikkat ederseniz daha dağıtıcı, yani toplayıcı değil, dağıtıcı. O zaman burada mercekten hangisi olabilir? Kesinlikle kalın kenarlı mercek. Üçüncüye baktım. Bakın ışının hiç geliş gidişiyle çok uğraşmadan dağıt. Şuna da hatırlayın. F F bölü iki gibi kalın kenarlı bir mercekte yine ne yapıyor? Işığı saçıyor, dağıtıcı. O zaman işte aynı zamanda ince kenarlı merceğe yakınsak, kalın kenarlı merceğe de ıraksak demiştik. E ne oldu bu? E, dikkat ederseniz yakınsak, ıraksak ve ıraksak diye bir seçeneğim neredeyse. E, şeye bakıyorum. Benim şurada altta kalıyor, göremiyorum. Yakınsak, ıraksak, ıraksak. D şıkkına denk geliyormuş. Evet, bunu da anladık galiba. Evet, biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Mesela en e, karmaşık sorulardan birisi bu. Nasıl karmaşık? Aslında değil de biraz dikkat. Şuradan hatta şöyle bir şey yaparsam daha kolay olabilecek. Şimdi bir cisim var ve ince kenarlı bir mercek. Görüntüsü nasıl olacak? Bak hep dikkat ederseniz üç bölü F, üç F, üç bölü iki F vesaire. Bakın şurası aslında şu sınır neye denk geliyor? üç bölü iki F, yani bir buçuk F'e denk geliyor. Şurası nereye denk geliyor? Dikkat ederseniz bakın F, şurası iki F oluyor. Şurası da iki F'in dışında. Bir kere şunu, şunları görmem için özellikleri hatırlamam lazım. Eğer e, ışınları hatırlayın. Bakın dışarıdaki bir ışın, yani şunu bir nokta olarak da göstersem. Dışarıdaki bir nokta mutlaka diğer tarafta nasıl oluşacak? Şu ekseni de biraz uzaklaştırayım. Ee, merkezin dışındaysa mutlaka odakla merkez arası. Yani şöyle onu da kabaca bir iki bir iki şöyle birkaç bölgede tespit etmeye çalışacağım. Örneğin şurası da yine F'i kadar. Çünkü iki tarafta da o, e, odağı söz konusu. Şurası da kabaca iki F kadar.
Şimdi buradaki içerideki olan dışarıda olacak. Ve şuna dikkat. bir buçuk F'de üç F'de boy oranlarını da zaten birbirinin iki katı demiştim. E, dolayısıyla oluşacak görüntü nerede? Şu noktanın, yani şu bölümün görüntüsü dikkat ederseniz diğer tarafa taşıyacak. Nereye? Yani e, şeyin dışına olduğu için şöyle bir bölüm olacak. Yani şöyle diyeyim kısacası, şuradaki üç bölü iki F'in bulunduğu nokta şurası. Şuradaki mesela bir desem, iki desem, şuraya e, üç desem, dört desem, buradaki benim bir ve iki şey iki ve üç noktam, bakın şuradan ne olacak? Ee, içeride olduğu için dışarıda daha büyüyecek. Yani dışarı doğru. Boy oranlarına. Burası bir ise burada, yani diğer tarafta pardon, iki kat olacak. E, o zaman dışarıdaki de odakla şey arasına gelecek. iki F ile F arasına gelecek. Çiziyorum. Yani kısacası şu iki ve üçün bulunduğu bölüm, hatta bunlar e, ters görüntü olduğu için üç şuraya gelecek, iki şuraya gelecek. Bunlar dışarıda olduğu için içeride olacak ve dolayısıyla daha kısa olacak. Yani şöyle modelleyeyim. E, yerlerini de söyleyebilirim. Şu dört şuraya gelecek. Şu bir de şuraya gelecek. bir pardon, bu nasıl birse artık. İşte şöyle bir görüntü oluşacak. Hemen toparlıyorum. Şimdi bunun mesela görmenin bir başka yolu da şuradan bir ışın aldım. Gönderdim örneğin. Şöyle alıyorum. Pardon. Şu doğru şey değil. Şöyle bir ışın aldım. Kalemi seçemedim. Heh. Şimdi mesela diyelim iki numaranın yerini belirleyeceğim. Şuradan bir ışın aldım. Gönderdim. Nereye? Buraya. Buraya gönderince odak şurası mıydı? Evet, hatta şöyle görebilirsiniz. Noktanın yerini belirlemekte. Şuradan bir ışın aldım şuraya. Güzel. Ee, buradan kırılıp odaktan geçiyordu. Uzatayım, göndereyim gitsin. Tamam. Şimdi şu noktanın bakın yerini tespit etmek için yöntem. Ve şuradan da aldım. üçe bir mi? Aynen devam ediyorum. Dikkat ederseniz ben biraz e, abartıp ileriye çizmişim. İşte şurada bakın ikinin yeri burası. üçün yerini çizsem Hatta renk değiştireyim mi? Bir de e, maviyle görünüz efendim. üçün asal eksene paralel çizdim. Doğru. Şu oda e, takribi çizmiştim. Odaktan geçiyor. Gönderdim. Doğru. Aynı şekilde optik merkeze gönderdim. Evet. Kesiştiği noktada. Yani ben aslında e, dikkat ederseniz üç numaranın yeri bu tarafta, iki numaranın yeri bu tarafta ve şöyle birleştirdim. Böyle de görebilirsiniz. Diğerleri e, şunun içinde çizsem, göndersem, şuradan göndersem daha uç bir noktaya düşecek. Biraz yani sağ tarafta kare olsa daha kolay çizecektim. Tabii ki şöyle bir yapı olacak. O da hangi seçeneğime denk geliyor? D'ye denk geliyor. Buna da dikkat. Evet, bir, bir iki tane daha çözüp bir şey yapacağım. Toparlayacağım. Şimdi bakıyorum burada ne var? Bakın sayı falan var ama onunla ilgili değil, dikkat. Bir çukur ayna ve odak uzaklığı on iki santimetre olan ince kenarlı diyor e, mercek asal eksenleri çakışacak şekilde yerleştiriliyor. İnce kenarlı merceğe e, asal eksene paralel gönderilen I ışını aynada yansıdıktan sonra kendi üzerinde dönüyor. Yani bak, ince kenarlı merceğe asal eksene paralel gönderilen mutlaka odaktan geçecek. Hemen şöyle görün. Onu yorumlayayım. Odaktan geçecek. E, odaktan geçiyorsa bakın şuranın odağı. O zaman kendi üzerinde dönebilmesi için de bakın bana zaten neyi söylüyor? Çukur ayna ve odak uzaklığı on iki santimetre olan ince kenarlı mercek. E zaten şeyi görebiliyorum ben. E, on iki santim neresiymiş? Dikkat. Bir çukur ayna ve odak uzaklığı on iki santimetre olan ince kenarlı mercek. Odak uzaklığı on iki olan kim? İnce kenarlı mercek. Şurası on iki mi? Doğru. Buraya kaç kaldı toplamda? on sekiz. Kendi üzerinden dönebilmesi için dikkat. Bu sefer buraya geldi. Kendi üzerinden geri dönebilmesi için ne olması lazım? Çukur aynada iki F'den yani merkezden geçmesi gerekiyor. Buranın iki F'i on sekiz santimse bir F'i kaç santimetredir? dokuz santimetredir. Buna da dikkat. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da gördük.
Evet, mesela şöyle bir soru var. Bakalım. Çok karışık gibi gözüküyor ama aslında neyin ne olduğunu anlarsak problem yok. Ama hep ışınları bileceğiz. Bakın bir ince kenarlı mercek bir yerden geliyor paralel. Paralelse mutlaka odak var. Burası kimin odağı peki? Kesinlikle şunun odağı. Neyin? İnce kenarlı. Yani bunun odağı kaçmış? Bir birim. Bakın hemen yazdım. Devam ediyorum. Buradan paralel geldi. Kalın kenarlı bir mercek. Kalın kenara e, paralel gelen bir ışında uzantısı odaktan geçecek şekilde geliyordu. E, tamam. E, burası ne kadar? Kimin odağı? Şunun odağı. Kaç birim? İki birim. Bizden ne istiyorsun abi? Işın mercekler arasında asal eksen paralel olduğuna göre tamam. F bir bölü F iki oranı tabii ki. F biri kaç bulmuştuk? bir birim. F ikiyi kaç bulmuştuk? iki birim. İşte size mis gibi bir bölü iki. Evet, bunu da siliyorum. Şöyle bir devam. Evet, buraya bakalım. Bir başka soru. Hemen ilk dikkat ediyorum. Bir ince kenarlı mercek bir yerden gelmiş, bir yerden gitmiş. Ve şu uzaklıklara dikkat. Bakın bir de gidiş yeri doğrultusu şurada kırılmadan önce iki D'ye doğru geliyormuş. Bu nerede oluyordu hatırlarsanız? Hep üç bölü iki F üç F e, ilişkisi. Yani üç bölü bire iki oranı gördüğünüz durumda. üç bölü iki F'ten geliyor. üç F'e gidiyor. Doğru mu? Evet. Öyle söylemiştik. Bunlar özellikleri. O zaman hemen ilk şunu e, ifadelendireyim ben. Benim F bir dediğim F bir dediğim aslında bakın niye eşit? Onun için söylüyorum. E, iki D'si iki D uzaklık kaç F'e eşit? üç F eşit. Bitti. üç F bir. Bakın bu kadar basit. Geldim ikinciye. Da renk değiştirmeyeyim ya, boşver. Şimdi ikinciye bakıyorum. Bu ne? Kalın kenarlı. Kalın kenarlı da paralel. Paralel olunca hemen mutlaka odak doğrultusunda. Ne yapıyordu? Paralel gelirse uzantısı odak, odaktan geçecek şekilde. E, odak doğrultusunda gelirse paralel. O zaman şu aynı şey, pardon, şu mercek için düşünüyorum. Bunun odağı ne kadar? Bu kadar. Neden? Odak doğrultusunda gelmiş, paralel gitmiş. F iki ne kadar oluyor o zaman? bir D kadar olmuyor mu? Tamam. Şimdi benden ne istiyor? Buyurun, hazır her şey. F bir bölü F iki. D'ler gitti. Doğru. Şunu yalnız bırakmak için şu aşağıya mı geldi? Evet. F bir bölü F ikimiz mis gibi iki bölü üç oldu.
Evet, bir de şu soruya bakalım ve toparlayalım. Yani mercekle yatıp kalkmayacağız <laughs> tabii ki. Hemen şuna bakıyorum. Ne diyor? Hava ortamında bulunan şekillerdeki ince ve kalın kenarlı merceklerle çukur ve tümsek aynaların odak uzaklıkları eşit ve F kadar. Tamam, bunu anladık. Güzel. Buna göre K L M ışınlarının izlediği yollar çizilmiş. İzlediği yol doğru çizilmiş. Yani hangisi doğrudur diyor. Peki bu hangi e, mercek? Kalın kenarlı. Kalın kenarlı merceğe gelen bir ışın nasıl giderdi? Uzantısı odaktan geçecek şekilde. Böyle mi gidiyor? Hayır. Yani bunun şöyle gitmesi lazım. Demek ki bu bir numara K gitti. Geldim ikinciyi değerlendirmeye. Bakın şimdi kalın kenarlıya F kadar diyor. Önemli. Çünkü odak uzaklıkları odak doğrultusunda geliyor. Asal eksene paralel. Şahane. Harika oldu. Hemen baktım bir çukur ayna. Çukur aynaya paralel gelen, asal eksene paralel gelen uzantısı odaktan geçecek. Oda, odağı da burası olduğu için çok doğru. Bravo. Buradan sonrasını kontrol ediyorum. Kalın kenarlı mercek ya da ince kenarlı da optik merkezden gelen hiçbir şekilde şeye uğramıyor. Bu arkadaşım doğru. Yani L doğru. Hemen bir gözden geçiriyorum. Şimdi birinci kenarlı mercek böyle odak uzaklığı diyor. Asal eksene paralel gelen nereden gidecekti odakta? E bunun odağı burası olduğuna göre şuraya ulaşması lazım. Bu nasıl gelmiş? Bu arkadaşım şöyle gelmiş de yani yarısı kadarlık bir bölüme gelmiş. Şuraya düşseydi, şöyle gelseydi şöyle gidebilirdi. Ama hemen buradan tespiti koyuyorum. Odak bakın şöyle gelecek. Buradan da tepe noktası işte olduğu için hatta devamını çizeyim ben size. Şöyle devam edecek. Yine e, merceğin odak doğrultusundan geldiği için de asal eksene paralel geçecek. Yani bunun çıkış şekli var. O zaman ne oldu? Yalnızca L doğru oldu. Peki şimdi e, burada bitiriyorum. E, yani ne kadar ya çeşit çok bir kere. Daha önceden sayısal sorularla falan çok uğraşıyorduk. Şimdi e, şey değil. Bunun bol miktarda e, şeyleri var. Mesela böyle testlerinde vesaire bakarsanız e, daha iyi oturacağını düşünüyorum. Şimdilik burada bitiriyorum uzun olmasın diye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.